Arkadaşlar merhaba. E, Matematik Eğitimi YouTube kanalımızda polinomlarla ilgili çıkmış soruları çözmeye devam ediyorum. E, iki bin on sekiz yılının sorularını çözeceğim. İlk önce iki bin on sekiz T Y T e, sorusu. E, P X bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısında polinomun kökü denir. Çok güzel. P X, x kare eksi bir, R X de P, P X şeklinde verilmiş. Buna göre eksi bir, sıfır, birden hangileri R X'in, R X polinomunun bir köküdür diyor. Tamam. O zaman kök olması noktasında eğer ben araştırma yapıyorsam e, R X polinomunu sıfır yapan değerleri bulmam gerekiyor. Bakın R X eşittir sıfır yapan değerleri bulursam işte bunlar kök olacak. Dolayısıyla ilk önce R X'i bulmam lazım. R X ne? P, P X olarak verilmiş. P, P X. O zaman ben R X'i elde etmek için arkadaşlar P, P X'i bulacağım. Peki eşittir P, P X yazıyorum. X kare eksi bir. E, P polinomunda x kare eksi bir yazarsam şunu elde etmiş olacağım. Bakın şu bileşke fonksiyonu. P X polinomumuz burada. X yerine x kare eksi bir yazarsam x kare eksi birin karesi eksi bir elde etmiş olacağım ki bakın bu bizim R X polinomumuz. Şimdi R X polinomumuzu bulduk. Evet, biraz daha düzgün yazarsam şöyle x kare eksi bir şu bizim R X polinomumuz. Evet, şöyle yazabiliriz. Şimdi R X polinomumuzu bulduk. R X'i sıfır yapan değerlere bakacağım ben. Tamam, bakalım. Yani x kare eksi birin karesi eksi bir eşittir sıfır olacak şekilde x değerlerini araştırıyorum. Eksi biri bu tarafa alalım. X kare eksi birin karesi eşittir bir yapar. Ee, bakın x kare eksi birin karesi bir ise iki durum vardır. X kare eksi bir eşittir ya bir olabilir ya da x kare eksi bir eşittir eksi bir olabilir. Şimdi şu kısımdan bunu buraya alırsam x kare eşittir iki. İşte buradan x eşittir kök iki ya da eksi kök iki gelecektir. Bu kısımda da bunu bu tarafa bakın şöyle birbirini götürebilir. X eşittir sıfır olur. Yani üç tane x kökümüz var. Kök iki, eksi iki ve sıfır. R x sıfır yapan üç tane kök olmuş oluyor. Bunlardan bakın şu ikisi değil. O zaman sadece e, ikinci öncüldeki sıfır kök, cevabımız B seçeneği. iki bin on sekiz yılında sorulmuş olan A Y T sorusu. E, ona bakalım. Gerçel katsayılı ve baş katsayı, gerçel katsayılı ve baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir P X polinomu. Bakın polinom dördüncü dereceden ise dört tane kök var demektir. Bakın burada dört kök var. dört kök olacak. Şimdi şuraya bakalım. P X eşittir P eksi x.
Bu aynı zamanda fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu da ifade eder. Ee, şu kısma bakarsam P iki eşittir P üç eşittir sıfır. Yani bizim polinomumuzda iki ve üç kök. Bakın iki ve üç kök. Aynı zamanda Px eşittir P eksi x olduğu için o halde x eşittir eksi iki de kök, eksi üç de kök. Yani dört tane kökümüz, bakın dört kök böyle bulunmuş olacak. Baş katsayı bir, köklerimiz de belli. O zaman Px'i yazmak zor değil. Bakın Px eşittir baş katsayısı bir olan kökleri iki, eksi iki, üç ve eksi üç olan. Bakın her kök polinomda bir çarpan olarak bulunacak. Yani iki sayısı x eksi iki şeklinde, eksi iki sayısı x artı iki şeklinde, üç sayısı x eksi üç ve eksi üç sayısı x artı üç olacak şekilde bakın polinomumuz yazılmış olur. Her bir kök polinomda bir çarpan olarak bulunmuş oldu. Zaten başka, baş katsayı da kendisi vermişti. Sonuç son olarak arkadaşlar P bir, P bir istiyor. X'e bir yazacağız. bir çarpı eksi bir çarpı üç çarpı eksi iki çarpı dört. İşte bunları da çarparsam yirmi dört olur. Cevabımız C seçeneği.